Şov ya, şov şov.
Alabilir miyim?
Bekle bir dakika, bekle.
Aynı şey değil, ayrı ayrı ne? Demirler iyice.
O yağını.
Bas yani o. Tamam sen git.
Fıstıklı sen söyledin.
Ne iki tane getirdin? Anlamadım.
Ali Osman.
Ben Ali Osman değil, Ali Osman. Bilmem anlatabildim mi?
Biz anlıyoruz.
Biz anlıyoruz. Biz Türkçe biliyoruz. Abi.
Sen şimdi var ya, usta usta senin bıçaklarını.
Ver servise vereceğim ha.
Musa sossuz olan.
Sossuz olanları paket ver.
Gelmiyor.
Bir dakika abi, Ersin abi.
Bir kes, bir pilav üstü, bir tombik.
Bektaş niye anlaşamıyorsun Bektaş? Oğlum bir tombik bir pilav üstü bir tane kes diyor.